Ve ilk düdük sesi geliyor hakemden. Bodrum Futbol Kulübü ASTOR Enerji Şanlıurfaspor maçı başlıyor. Süleyman. Yeniden Brazao. Sokuluyor şimdi ceza alanına. Şut pozisyonu. Vurdu, dışarı attı. Nefis vurdu. Şimdi Mustafa kullandı uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu içeriye. Devamında top dışarıda. Yakın mesafe. Musa Muhammed kafayı vurdu. Şimdi büyük boşluğu yakaladı. Belki de maçın başından bu yana ilk kez ev sahibi ekip gol pozisyonu. Gökdeniz bıraktı ceza alanı. Açı daraldı. Şut, savunmadan müdahale. Ali gönderdi rakip yer alana. Kapatıyor orayı. Müdahale ediyor Aldair. Kafayla pas. Gökdeniz sağ kanattaki boşluğa döndü şimdi. Brazao ceza alanı içinde. Brazao şut, kaleci. Kapattı, köşede müdahale etti. İkinci yarıda on bir dakika geride kalmak üzere. Net bir fırsat şu ana kadar bulamadı dediğim anda topu ağlara gönderdi. elli altıncı dakika. Öne geçiyor. Konuk ekip öne geçti. Amar Begiç. Hata devam ediyor şimdi ev sahibi ekibin. Solda boşluk oraya doğru. Tehlike büyüyor. Ceza alanı Haki Osman döndü. Şut şansı arıyor ev sahibi ekip. Haki Osman ve top dışarıda. Haki Osman çizgiye indi. Oyunda tuttu. Ortaya doğru gol pozisyonu. Şut gol. yetmiş dördüncü dakika bir bir oldu. bir bir oldu sevgili seyirciler. Celal attı. Kafayla içeri çevrilen top. Bir şans daha doğabilir. Gözel hakemde penaltı. Penaltı. Ceza alanında Burak yerde. Erkan Özdamar penaltı noktasını gösterdi. Aldair ceza alanı içinde Burak'la yaşadıkları. Dakika yetmiş yedi. Celal geliyor. Celal geldi. Vurdu. Kaleci direkt. Gole izin vermedi Alperen. Alperen'e koşuyor takım arkadaşları. Orta hazırlığı. Orta geldi uzak bölgeye doğru. Aldair var orada sadece. Aldair. Aldair gözler hakemde penaltı. Bir önceki penaltı kararında olduğu gibi aynı ikili yine pozisyonun içinde. Aldair biraz gecikti. Önce kontrol etti. Şimdi topun üzerine geliyor o da Üzeyir. Vurdu, golü attı Üzeyir. iki bir oldu. Bodrum Futbol Kulübü iki biri yakaladı doksan artı birde Üzeyir'le. Ve maç bitti sevgili seyirciler. Kazanan Bodrum Futbol Kulübü.